Hüdapar hafta sonu Kürt sorunu çalıştayı yapmış. Gazeteci arkadaşlar soruyor. Ne diyorsunuz diye. Kürt sorununu Hüdapar'ın yarattığı zeminde tartışmaya kalkarsak bu parti kendini inkar etmiş olur. O Hüdapar ki domuz bağcıların partisidir. O Hüdapar ki kadına karşı şiddetin simgelendiği, vücut bulduğu partidir. O Hüdapar ki bekar kadınları sahiplendirmek lazım diyebilen bir partidir. O Hüdapar bayrağa karşıdır, devlete karşıdır, Atatürk'e karşıdır. Demokrasiden yararlanıp demokrasiyi ortadan kaldırmaya çalışmaktadır. O Hüdapar'a sesim yok. Ama Recep Tayyip Erdoğan'a söyleyecek bir sözüm var. Kimler kimlerle beraber Tayyip Bey? Kimler kimlerle beraber?